Sayın Başkanım, dün medyaya düşen bir haber, eğer okuduysanız eminim sizin de Leyla Hanım'ın da ciddi şekilde üzüntüsüne sebebiyet vermiştir. Haber şu: Bursa'da bir mobilya fabrikasında gece bekçisi olarak çalışan yetmiş yaşındaki Yusuf Çetin gece nöbetinde hayatını kaybetti. Hayatını kaybetme sebebini bilmiyoruz, bir iş kazasına benzemiyor. Ancak benzer örneklere hepimiz her gün çevremizde rastlayabiliyoruz. S S K'dan ya da kamudan emekli olan bir vatandaş maalesef eline geçen ücret yeterli olmadığı için inşaatlarda çalışıyor, pazarlarda çalışıyor, gece nöbetlerinde çalışıyor. Oysa bu insanlar hayatları boyunca prim ödeyerek bu ülkeye hizmet ettiler ve emekli olduktan sonra da rahat bir nefes almak istediler. Bugün emeklinin durumu ortada. Yusuf Çetin'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Ancak emekli maaşlarındaki satın alma gücünün yaşadığı kayıp ortada. Bütçenin yüzde on beşini faize ayırıyoruz. Garanti ödemeli sözleşmelerin ödemelerini devam ettiriyoruz. Deprem bölgesinde üç beş kat maliyetle doğrudan teminle yirmi bir B ile ihalelere devam ediyoruz. Bütün bunlara para bulan bütçemiz bu emeklilere parayı neden bulamıyor? Dün de söyledik, hiç olmazsa bayram ikramiyesinde bir düzenleme yapılsın ve en az emekli maaşı başta olmak üzere emeklilerimizin satın alma gücünü artıracak tedbirler alınsın.